Sen bırak da sen düz dur. Gözünü hafif aşağıya doğru bak.
Şuradan da arkası sorun. Sağlamca 4-5 lastikle tut. Şunu da şuradan şöyle tut. Şöyle.
Tabii ki.
Eda iyi değil mi?
Gayet iyi.
Arkaya çekme yok değil mi?
Yani şu gidiyor aslında da şöyle.
Ama Kayseri mantısı güzel oldu.
Açma.
Aç aç.
Kim? Aç mısın?
Murat Bey güvercin mi? Çok yaratıcı oldu. Gerçekten.
Nasıl yandı?
Neredeydi?
Sık sık. Geliyor.
Beyda beni güldürme.
Evet abi, benim makyajım diğer taraftaydı.
Çok korktum ama. Tamam.
Beyin bozuldu.
Yanmadı şu an, rüzgar esiyor.
İşte olay burada.
Al al ceketi, al ceketi. Dur dur. Gözümü güneşten de açamıyorum yani.
Yok yok yok.
Ay.
Çek gelmiş mantıma.
Alo. Merhaba ablacığım.
Evet, ver. Dur, oğlana ver. Elinde tut abla. Burçin hocam, manken biraz dönsün. Gözüksün. Burada profesyonel arkadaşlarla bir araya geldik. Konseptler hazırladık. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Mankenlerin de hepsinin emeği var. Sanatlarını konuşturdular. Erciyes'in zirvesinde saçlarını yaptık. Zirvede saç yapmak çok güzel. Daha önce Kayseri'de olmamış bir şeyi biz gündeme getirmek istedik. Mesleğimizi biraz daha hareketli hale getirmek istedik. Saygınlığını arttırmak istedik. Bizden sonrakiler de örnek alsın, daha güzel şeyler yapsın diye arkadaşlarla topladık. Böyle bir istişarede bulunduk. Erciyes Dağımız var burada. Karlar Prensi var. Burada kartmerimiz var, yağlı kartmerimiz. Daha sonra burada Kayseri mantımız var. Bakın çok gerçekçi. Burada kayak yapan bir arkadaşımız var. Görüyorsunuz dağdan inerken. Burada bütün kesime ayak uydurmak istedik. Yani güzellik salonlarını buraya getirdik. Erkek kuaförlerini, bayan kuaförlerini birlik ve beraberlik ruhuyla Erciyes'in zirvesine gelip burada sanatımızı konuşturduk. Sloganımız burada Kayseri'nin zirvesinde, mesleğimizin zirvesindeyiz.
Tabii ki bu imkanı bize sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, Kayseri Anonim Şirketi Başkanı Hamdi Elcuban'a çok teşekkür ederim.
Bugün Erciyes Dağı'nı yapıp eteklerine doğru inen o yeşilliği yapmak istedim.
Aynen çıkartalım da geliyor. Sen de çıkar.
Erciyes'in zirvesinden bembeyaz karlarla eteklerine doğru inen yeşilliği anlatmak istedim. Zevkli, zordu tabii ki. Günlerce uğraştık ama çok keyifliydi. Ben yaparken çok keyif aldım. Bundan sonraki konseptlerde de inşallah devam edeceğiz.
Bugün Erciyes'te kendimizi anlatmak için, Kayseri'mizi göstermek için Erciyes'in, Kayseri'nin yöresel olan yemeği mantımızı hazırladık. Mantımız el sıkımı, kendimiz sıktık. Yoğurdumuz gerçek. <laughs> Her şeyi gerçek şekilde hazırladık. Burada olmaktan çok mutluyuz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Ya ben buna bir aydır uğraşıyorum. Yani bir aydır uğraşıyorum derken bir aydır önce tabağı yerleştireyim, saçı yerleştireyim, saçı ayarlayayım, mantıyı nasıl tutturayım. Bir aydır bununla uğraşıyoruz.